Merhaba sevgili onlar. İkinci dönemin ikinci ünitesi olan Food and Festivals yani yemek ve festivaller ünitesinde sizlere hem ülkemizde hem de dünyamızda kutlanan bayram ve festivalleri tanıtacağım. Bunun yanında yemekle ilgili terimleri de paylaşarak ana gramer konumuza yani passive voice'un kullanımına geçeceğim. Örneklerle de pekiştirerek dersimizi sonlandıracağız. Haydi başlayalım. Evet, önce kelimelerimizden başlayalım. Dini törenler ve tatiller İngilizce'de hangi kelimelerle karşılanıyor, neler var onları inceleyelim. Önce eylemlere bakalım. Celebrate, kutlamak. Bunu fiil olarak kullanıyoruz. Bir şeyi kutlamak anlamında kullanılıyor. Celebration, kutlama. Yani yaptığımız işin ismi oluyor bu. Bunu fiil olarak kutlayamıyor. Bunu fiil olarak kullanamıyoruz. Children's Day, tahmin ettiğiniz gibi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ismi. Christmas, Noel. Democracy Day, Demokrasi ve Birlik Günü. Easter, Paskalya. Festival, festival, şenlik ya da bayram anlamına geliyor. Firework, havai fişek. Parade, geçiş töreni. Ramadan Feast, Ramazan Bayramı. Republic Day, Cumhuriyet Bayramı. Sacrifice Feast, Kurban Bayramı. Victory Day, Zafer Bayramı. Youth and Sports Day, Gençlik ve Spor Bayramı. Şimdi bazı dini terimleri inceleyelim. Alms, zekat. Duty, görev. Fast, oruç tutmak. Holy Month, mübarek ay ya da kutsal ay. Mosque, cami. Pilgrimage, hac. Pilgrim de hacı demek. Yani sondaki üç harfi silersek, age kelimesini silersek pilgrim de hacı anlamına geliyor. Şimdi gelelim food yani yemekle alakalı yemek pişirim süreçlerine, cooking proseslere. Add, eklemek, boil, haşlamak, carve, oymak, chop, doğramak, cook, yemek pişirmek, cookery show, yemek programı, grate, rendelemek, melt, eritmek, peel, kabuğunu soymak, pour, dökmek, recipe, tarif demek, slice, dilimlemek, sprinkle, serpmek. Şimdi yemekle ilgili terimlere bakalım. Yemek pişirmekle alakalı değil de bu sefer yemekle ilgili terimlere bakalım. Örneğin delicious, lezzetli demek. Dessert, tatlı demek. Dish, yemek demek. Aynı zamanda bulaşık anlamı da var. Flour, un demek. Pot, tencere demek. Pumpkin, balkabağı. Soup, çorba. Teaspoonful, çay kaşığı dolusu. Traditional dishes, geleneksel yemekler. Yummy de ayrıca delicious gibi lezzetli anlamına geliyor.
Şimdi gelelim Active Passive Voice, yani etken yapı, edilgen yapı. Türkçe'de böyle biliyoruz isimlerini. İngilizce'de nasıl yapılıyor inceleyelim. Şimdi Active Voice yani etken yapıya kısaca ne diyebiliriz? Öznenin yaptığı bir eylemi ifade etmek için kullanılıyor. Yani bir özne var, bir yaptığı iş var. Öznenin yaptığı işi betimleyen cümleler. Örneğin şu ikinci kırmızı noktadaki cümle örneğimize bakalım. I do my homework every night. Her gece ödevimi yaparım. Passive voice için tanımımız neymiş? Bir şeyin biri ya da birileri tarafından yapıldığını ifade etmek için kullanılır. Örneğin, my homework is done by me every night. Ödevim her gece benim tarafımdan yapılır. Yani burada yapılan iş ön plana çıkmıyor. Özne ön plana çıkıyor. Yapan kişi ön plana çıkıyor. Şimdi passive voice'un daha detaylı tanımını inceleyelim. Etken cümlelerde bulunan nesneler edilgen cümlelerde özne haline dönüştürülüyor. Bunları örnek üzerinden değerlendireceğiz birazdan. Edilgen yapıda eylemi yapan kişi önemli değil demiş. Yaptığı işi ön plana çıkartıyoruz. Hem pasif cümle kullanmanız hem de olayı gerçekleştiren kişiyi belirtmek gerekiyorsa ya da yapanın kim olduğu cümle içerisinde anlaşılmıyorsa active cümlede yer alan, yani etken cümlede yer alan özneyi passive cümlede cümlenin sonuna by ekleyip öznenin takip eden şekilde yazmamız yeterli oluyor. Örneklere bakalım. Ama önce tablomuzu inceleyelim. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi cümlenin başında öznemiz var ama bu öznemiz artık nesne olan öznemiz. Mesela az önce örnekte ne verdik? Ev ödevi öznemiz oldu, değil mi? Bir ondan önceki etken cümlede öznemiz kimdi? Ben. Ben ödevimi yaparım. Ödevim benim tarafımdan yapılır. Şimdi bu yaparımı yapılır haline dönüştürmek için yapmamız gereken bir şey var. Öncelikle hangi zaman dilimini kullanıyorsak, örneğin geniş zamansa am is are fiil 3 olacak. Sonra da eğer özneyi kullanmak istiyorsak aktif cümledeki by'dan sonra öznemizi yazacağız. Olumsuz cümlelerde de yine nesnemiz özne olacak. To be gelecek. To be'den sonra not, olumsuz yapacağız onu. Fiil 3, üçüncü haline dönüşecek ve by kelimesi onu takip edecek diyoruz. Soru cümlelerinde de bu sefer to be başa gelecek. Öznemiz gene biliyorsunuz nesnemizdi. Yine fiil 3 ve özneyi de yazmak istiyorsak yine by diye yazıp takip ettireceğiz cümlemize. Şimdi Bu bizim etken yapılı bir cümlemiz. Somebody cleans this room every day. Birisi bu odayı her gün temizler diyor. Şimdi bizim burada cümlenin önce nesnesini bulmamız gerekiyor. Ne olacak? This room, bu oda. Şimdi bu oda her gün birileri tarafından temizlenir şekline çevireceğiz bu cümleyi. Öyleyse pasif deyip this room'u başa yazacağız. Bizim geniş zamanda kullanacağımız am is are neydi? Geniş zamanda kullanacağımız to be fiili neydi? Am is are. Room'da it olarak betimlenebileceği için the room is cleaned every day dedik. Şimdi burada kafanızın karışması normal. Clean kelimesi neden geçmiş haline dönmüş? Neden ona fiil 3'e çevirmedik diyebilirsiniz. Düzenli fiillerde fiil üçüncü haline dönüştürülürken de ed takısı alır. Düzensiz fiillerde size ayrıca listesini göndereceğim. Onlar üçüncü halini alır. Listeden üçüncü kısımdaki şeklini yazacaksınız yani. Bir sonraki cümlemize bakalım. Someone built this house in 1980. Bu sefer geçmiş zaman bir cümlesi verilmiş. Bu ev 1980'de birisi tarafından yapıldı demiş. Biz bunu pasife çevireceğiz. Pasif için önce nesnemizi bulmamız gerekiyor. Nesnemiz ne bu cümlede? Bu ev, değil mi? Hemen pasif şeklini o zaman başa yazalım. Bu ev bizim öznemiz olacak bu cümlede. Diyeceğiz ki bu ev birileri tarafından yapıldı diyeceğiz. Öyleyse ne olacak? Built'ten önce, yapmak fiilinden önce, inşa edilmek fiilinden önce was were gelecek. Niye? Çünkü geçmiş zamanda biz ya did kullanıyoruz ya was kullanıyoruz, değil mi? Öyleyse was built in 1980 diyeceğiz. Çünkü az önce geniş zamanda passive'e çevirirken ne kullandık? Am is are kullandık. Geçmiş zamanda da was were kullanacağız. Şimdi bu sefer cümlemiz direkt passive cümlesi. Size sonuna bir fiil verilmiş. Onu passive cümleye uygun şekilde yazacağız. Yesterday it was hot in this room because, bu because'un birinci A harfi E olacak. Yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Because the window, ne diyeceğiz? Geçmiş zamandan bahsediyor. Çünkü yesterday dün demek. Was geçmiş zaman yardımcı fiili. Window da tekil bir kelime. Öyleyse ne diyeceğiz? Was closed diyeceğiz. Sarah is wearing a blouse. Sarah bir bluz giyiyormuş. Şu andan bahsediyor. Öyleyse biz şu andan bahsedildiği için tişörtü betimleyeceğiz. Diyeceğiz ki o tişört pamuktan yapılma diyeceğiz. Cotton pamuk demek. O zaman ne diyeceğiz? It is made of cotton diyeceğiz.
Last night, geçen gece demiş. The lights in the room on diyecek. Işıklar açıldı diyeceğiz. Turn on açmak demek. Ama last night geçen gece dediği için gene geçmiş zaman kullanacağız. Öyleyse ne olacak? Were turned. Neden was demedik, were dedik? Çünkü bize tekil vermemiş. Odadaki lambalar demiş. Oda değil, odadaki lambalar. The lights. Lambalar S takısı aldığı için çoğul hali olacak diyoruz. Evet, böylece dersimizin sonuna geldik. Yarınki çözüm videosunda karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.